Mehmet. Erkan yaptı ortaya içe doğru. Bir kafa topu ağlarda gol! Golcü sahneye çıkıyor. Elazığspor aradığı golü buluyor. Fuat Bakalım nasıl bir organizasyon göreceğiz. Seza Çimento Elazığspor'dan. Erkan yaptı ortaya içe doğru. Bir kafa gol geliyor. Duran toptan gol geliyor. Yine Fuat Bavuk atıyor. Fuat Bavuk şov. Sağa döndü Mehmet. Bıraktı şimdi Erkan'ın koşu yoluna. Erkan ceza sahasında sağ pas. Ortaya doğru çıkardı. Gol! Erkan şutu çekti, attı golü. Ayak içi. Enes geldi. Enes. Kaleciye baktı. Enes geldi, vurdu, attı golü. Enes Soy. Ligdeki üçüncü golünü atıyor. Fark dörde çıkıyor. kırk. Emrah Taysi. Selim çok riskli bir pas. Araya girme çabası. Yeni pas düşüncesi var. Hakem oyunu devam etti. Kale boş. Bir şut ve gol. Çok ilginç bir gol. Çok ilginç bir aksiyon. Futbol sağlayacak. Bu alanda ligin en kötü istatistiğine sahip takımı. Şimdi altıncı gol şansı ve altıncı gol geldi. Samet Ali Kaya.